Selam arkadaşlar. Bugün sizlere şöyle papatya desenli, gül desenli bir bileklik anlatmaya çalışacağım. Bunu arzu ederseniz çanta aksesuarı olarak veya anahtarlık olarak da kullanabilirsiniz. Benim çok hoşuma gitti. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Şimdi iğnemize bir buçuk metre kadar, yani iki metreye yakın bir ip aldık. Şimdi aparatımız var bağlamak için. Sarı boncuğumuz, beyaz boncuğumuz, bir tane de incimiz olacak ortaya koyabilmemiz için. Öncelikle altı tane sarı boncuğumuzu alarak modelimize başlıyoruz. Şimdi aldığım boncuğun tam uç kısma, ipin uç kısmına kadar götürmüyorum. Yarısında bırakıyorum. Çünkü diğer tarafını daha sonra şöyle sapının kısmını yapmamız için gerekli olacak. Şöyle ilk başladığım, almış olduğum boncuktan şöyle iğnemizi geçiriyoruz. Şöyle bir tane sarının içerisinden bu şekil alarak, şimdi burada her sarının arasına bir tane beyaz boncuk alıp motifimizi yapmaya başlıyoruz. Orta kısmını. Her sarının arasına bir tane beyaz alıyoruz. Şu artan kısmı ipi şöyle bir kenarda, elimizin bir kenarında tutuyoruz. Son beyazımı da alıyorum. Ve evet. Şimdi sarıda bitirmiştik. Bu yanındaki beyazın içinden geçip modelimizi kuruyoruz. Şimdi bir sarı, bir beyaz, bir sarı alarak bu beyazın içinden şöyle geçiyorum.
Hemen ipin çıktığı şöyle yukarıda bir üçgen oluştu. Onun içerisinden, yani sarının içerisinden geçiyorum. Hemen tepe noktadaki beyazdan geçiyorum. üç tane sarı alıyorum. Ve beyazın içerisinden geçiyorum. Şöyle üstteki sarının içinden geçiyorum. Tekrardan sarıdan geçiyorum. Tekrardan sarıdan geçiyorum. Ve bir tane sarı alıp şuradaki ilk aldığımız bir sarı bir beyaz vardı. Oradaki sarının içinden geçiyorum. Şu dipte bir beyaz var. O beyazın içerisinden geçiyorum. Sarının içerisinden geçip bir tane sarı alıyoruz ve tekrardan şöyle sarı boncukların içinden geçiyorum. Tepedeki tepe, tepenin yanındakinden geçiyorum. Ortadaki beyazın içerisinden geçip karşıya geçiyorum. Ve burada iki tane sarının içinden şöyle aşağı doğru iniyorum. Dipteki beyazın içerisinden geçiyorum. Birkaç kez geçildiği için boncuklar da küçükse bazen böyle zorluk yaşayabiliyoruz ipin geçimi için. Evet. İlk modelimizi kurduk. Şimdi yanındaki sarıdan geçip beyaza geliyorum. İkinci motifimizi kurmak için bir kez daha yapıyorum. Bir sarı, bir beyaz, bir sarı alıp beyazın içinden geçiyorum.
Yukarıya çıkıyorum. Sarı sarının içinden üç tane sarı alıyorum. Beyazın içinden geçiyorum. Yukarıya çıkıyorum. Sarıların içinden aşağı alıyorum iğnemi ve bir tane sarı alıyorum. Sarının da içinden geçiyorum. Beyazın içinden geçiyorum. Sarıdan geçiyorum. Bir sarı alıyorum. Sarının içerisinden geçiyorum. Yani bu motifte birkaç kez dolaşıyoruz modelin kurulumu için. Tepedeki sarıdan geçtim. Yanındaki sarıdan geçtim. Buradaki ortadaki sarıdan karşıya geçiyorum. İki sarıdan geçiyorum. Beyazdan geçiyorum. Alttaki beyazdan ve motifimizin iki kanadını kurduk. Sarıdan geçiyorum ve bunu altı tane olacak şekilde devam ediyoruz. Bir sarı bir beyaz alarak üçüncü motifimizi kuruyoruz. Sarıdan da geç, beyazdan da geçiyorum. E şimdi motifimizi kuruyoruz. Bir sarı, bir beyaz. Üçüncü motifimize başladık.
Diğer üç motifi de hazırlayıp geliyorum. Şimdi motifimizin sonunu hazırlıyoruz. Son motif. Şimdi bir tane incimizi alıp şöyle karşı tarafa geçeceğiz ama şuradaki bu sarıdan da geçerek incimizi alıyoruz. Karşı taraftaki sarıya geçiyoruz.
Böylelikle motifimizi oluşturduk. Bunu istediğiniz e, aksesuarınızda farklı alternatif olarak kullanabilirsiniz. Ve ben şimdi bu sarıların içerisinden tekrardan şöyle yürüyerek iğnemi sarılardan geçirerek şöyle yukarıya doğru şu kısma doğru ipimi yürütüp kol kısmını hazırlamış olacağım. Şöyle sarıların içinden geçerek şu tepe noktaya çıktım. Ve şimdi şu motifimizi şunu hazırlayacağız. Bunun içinde tekrardan bir sarı, bir beyaz, bir sarı alıp şu sarının, tepedeki sarının içinden geçiyorum. Bu kısım halen burada duruyor, bu fazla ip. Bunu da tekrardan buraya kadar, şu uç kısmına kadar yürütüp onu da şu an yapmış olduğum gibi kol bağını hazırlayacağız. Şimdi bu sarının içinden geçiyorum. Beyazın içinden geçiyorum. Tekrardan bir sarı, bir beyaz, bir sarı alıyorum. Şu sarının içinden, tek beyazın içinden tekrar böyle bir geçiş yapıyorum. Yukarıya doğru sarıyla beyazın içinden geçip yukarı çıkıyorum. Arada bir bunu bu şekilde bir sıklaştıralım. Bir beyaz, bir sarı alıp bilekliğimizin şu kısmını hazırlıyoruz. Yukarı çıkıyorum. Beyazdan geçiyorum. Bir sarı, bir beyaz. Sarıdan ters olarak alıyorum.
Şöyle hazırlamaya devam ediyorum. Şimdi ben kendi bileğim doğrultusunda, bileğimin genişliğine, kalınlığına göre bu bir kısmını hazırladım. Ve şimdi kapama kısmını yapıyorum. yedi tane sarı boncuk alıp şöyle beyazın içerisinden geçiyorum. Kapama için şöyle bir zemin hazırlıyoruz. Daha sağlıklı olsun diye bunların bunun içerisinden şöyle birkaç kez ipimizi geçireceğiz. Şöyle ara ara diğer motiflerden de dolaşmakta fayda var. Şimdi bu kısımda tekrardan iğnemizi, şöyle ipimizi geçireceğiz. Tekrardan bunu da diğeri gibi şöyle sarı boncukların içerisinden Şöyle yürüterek hemen bunun karşısına, yani buraya kadar bu sarıların içerisinden geçip yukarıya çıkıp aynı şekilde bilekliğimizin kol bandını hazırlayacağız. Boncukların arasından geçerek ipimizi yürüteceğiz. Evet. Aynı işlemi burası için hazırlayacağız. Şimdi bir sarı, bir beyaz, bir sarı alarak aynı zikzak modelimizi buraya uygulayacağız. Son kısmında yaparak şöyle künyemizi, bilekliğimizi hazırlamış oldum.